yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş.
Ya bir dakika Ceylan. Buldum, buldum, buldum. Ama Kerim mızıkçılık yapıyorsun, çok hızlı sayıyorsun.
Yine kaybediyordun.
E böyle yaparsan oynamam ki.
İyi tamam hadi bakalım. İsim Jale.
Jülide.
On.
On.
Şehir?
Japonya ile Jamaika'yı kabul etmezsin.
Çünkü onlar şehir değil, ülke.
Biz oynarken kabul ederdik.
Biz etmeyeceğiz.
Sen buldun galiba.
Bulamadım.
Sıfır.
Sıfır. Hayvan?
Jaguar.
Bunu yazacağını tahmin etmiştim. Japon atmacası.
Japon atmacası. Fransız kurbağası. Olur mu öyle?
E var.
Aa, kabul etmiyorum.
Ya vallahi var, yemin ederim.
Uyduruyorsun.
Tamam getireyim bilgisayarı, internetten bakalım.
Ay tamam peki kabul ediyorum. Hadi on.
Yok bakacağız. Hayır.
Tamam kabul ettim on.
Ne o?
Bitki?
Japon gülü. Hadi buna da itiraz et.
Kabul ediyorum. Jalapeno biberi.
Hı?
Mutfakta salatalara kullanıyoruz, oradan biliyorum.
İyi, on.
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 Eşya. Ne oldu?
Aa!
Aa! Canım.
E dışarıda kimse yok.
Kapa kapıyı kapa. Canım. Nereden çıktın sen?
Dur tasmasına bakalım, belki ismi yazıyordur.
Yok ki tasması. Kızım.
Ha? Lodos mu attı seni buraya?
Hediye mi geldin sen bize? Lodos olsun bunun adı. Lodos. Lodos.
Kızım, hı? Ne güzel şeysin sen böyle.
Sahibi de kaybetti, arıyordur şimdi.
Ben bir bakayım ya.
Yok yok bakma şimdi bu saatte. Yarın sabah bakarız.
Değil mi? Belki gelir onlar bulurlar.
Ne istiyorsun sen? Ne istiyorsun bizden? Aç mısın acaba?
Değil mi?
Ha? Acıktın mı? Dur ben sana bir şey vereyim.
Bir kaba da su koyalım.
Tamam. Doydun mu sen? Doydun mu? Hadi oynayalım biraz seninle. Neyle oynatsak?
Bilmem.
Aa dur buldum.
Kızım gel bakalım buraya. Ha? Evini çok mu özledin sen? Ha? Çok mu özledin evini? Ha? Lodos, kızım. Gel bakalım buraya. Gel bakalım buraya. Gel bakalım buraya. Ha?
Lodos.
Ha?
Bak sana ne yaptım. Tut Kerim.
Ah, hadi. Hop, hop, hop.
<laughs> Bir de köpeğimiz oldu. Çok şirin bir şey bu. Ben çok sevdim.
Eminim sahibi de seviyordur.
Gel. Hadi git getir.
Üşüyor musun?
Yok.
Ben gidip biraz odun kırayım. Sabaha lazım olur.
Tamam. O zaman ben de yatayım. İyi geceler.
İyi geceler.
<laughs> Seninle geliyor.
Gelsin bakalım.
Aa. Sen yatakta uyumaya mı alıştın? Ha? Sen sahibinle uyumaya mı alıştın? Ha? Çok mu özledin sahibini? Yarın bulacağız, tamam mı? Merak etme. Yarın kavuşturacağız sizi birbirinize.